Verdiğim bir kalemin şiirini okuyayım da biraz sürpriz olsun. Dolsun kadehim.
Buyur baba.
Tamam.
Eyvallah.
Yine efkarlı, gam dolu dertliyim.
Buyurun.
Bu ne lan?
Doldur saki, boş kalmasın kadehim. Kim demiş dokunmayın kadın sarhoş. Şişeyi henüz daha yeni devirmedim. İçen benim, derdi çeken de benim, ben. Alın yazıma kaderim diyen de ben. Eyvallah ederek boynunu büken de ben. Sarhoş olup gezmiş olsam da kime ne? Kimi can bilip yüreğimi açtıysam, kimi can diye dert otağı seçtiysem, laflar sözler bir bir dağılmış ortaya. Derleyip toplayıp yine bana düştü. Derdimi sormadılar, bilmediler. Gözümden akan yaşı görmediler. Ayık gezdim, kadın sarhoş dediler. İçerim şimdi, belki ayık derler. Saçlarım ıslak, üstüm başım perişan. Yağmur, çamur, sokakta yalın ayak. İçeceğim, boş kalmasın kadehler. Şiirana der, geçmez mi zor günler? Ablam yüreğine, kalemine, kelamına bin bereket diyorum.
Teşekkür
Acizane
Eyvallah.
ediyorum.
Ben de
Gerçekten sürpriz
sürçülisan eylemişsek affolsun.
sağ olun.
oldu. Gerçekten sürpriz oldu. Çok çok sağ olun.